Arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizinle arkadaşlar süpermarket oynayacağız. Ve ilk müşterimiz geliyor. iki, üç, dört. Kaç lira vereceğiz? üç dolar. bir, iki, üç, yirmi sekiz. İyi günler. Evet arkadaşlar, başka şey, ha bakın buradan sipariş de edebiliyoruz. Kaç liramız var? kırk altı dolar. İşte e, seste cızıtı şeyler geliyorsa mikrofonum olmadığı için ondan. Şimdi müşteri bekliyoruz. Niye gelmiyor? Ha, kapalı mı yoksa? Açık mı kapalı? Açık, tamam. Şu an müşterileri bekliyoruz. Arkadaşlar editleyeceğim video tabi. Edit programı var. Evet, müşterinin gelmesini bekliyoruz. Sesini kısalım biraz. Oyun ya da şuradan kısalım. Ses. Ya da ses açık kalsın, müzik kapatalım. Şu sesi de biraz kısalım. Çünkü benim sesim de uyusun. Sesini de açalım. Tamam. Hoş geldiniz. bir, iki, üç, dört. sıfır T L ok. Terledim ya, sıcak arkadaşlar. üç, yirmi sekiz. Aa, yanlış verdim. Nasıl yapacağım? Heh, tamam. He. Tamam hadi git. Aha tamam hadi sipariş ederim arkadaşlar. Sesim inşallah geliyordur. <coughs> İnşallah sesim geliyordur arkadaşlar. Gelmiyorsa da kusura bakmayın. Sesi açın siz de. Biraz cızıntı sesleri geliyorsa mikrofona, e, kulaklıktaki mikrofona ayarlıyorum şu an. Evet, şimdi inşallah geliyordur. Biraz da bağıracağım. Evet, şimdi kutuyu açtık. E, nereye dizeceğiz? Buraya dizeceğiz. Diz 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 diz. Aa, tamam. Evet, şu an iki doksan dokuz yapabiliyorum. iki doksan dokuz. Tamam. Hemen bunu da çöpe atalım. Eğer bu seriyi beğenirseniz bu serinin devamı gelebilir. E niye bir yirmi? Hadi yürü. Hoş geldiniz. E niye bir yirmi gözüküyor? Ok dedik, hadi yürü. Reklam çıktı ya. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar.
kırk yedi dolar vereceğiz. Ay kırk yedi dolar sıfır bir kuruş. beş, altı, yedi, bir ok. Tamam hadi hadi. Bu oyun çok güzel değil sanki ya. Başka oyun yükleriz ama bunu çekeceğim sizin için. İyi günler hadi. Sesim geliyordur inşallah arkadaşlar. Ee, canlı yayın demiştim dün, toplulukta görebilirsiniz ya. Canlı yayın yapacaktım ama bugün yapmayacağım. Yarın erteledim ya da öbürsü gün olabilir. Yani bilmiyorum. Bugün gelmeyecek canlı yayın. Ondan haberiniz olsun. iki doksan dokuz. iki doksan dokuz. Hemen yazdık. Devam ediyoruz. Oğlum bu adam aynı John Wick'e benziyor. John Wick. Ona benzettim. Sağ üstte koyabilirim belki fotoğrafı. Sağ üstüne koyarım. Çok benziyor. iki doksan dokuz. Ben mi benzettim yoksa benzemiyor mu bilmiyorum ama benzettim. Böyle iki doksan dokuz yapalım. Smell what a rock is cooking. Dun, dun, dun. Günü bitirelim. Ka bakiyemiz yetmiş sekiz. Karıya kar toplam kar yazıyor da bakmadım. Edit, video editleyeceğim ya, oradan bakarım arkadaşlar. İşçi alabiliyor muyuz kendimize? Mobilya. Aa şey lisans. Hmm, bak kasiyer kiralı, nakit, sayma lisansı, depolama lisansı. Oyun güzel ya. Silmeyeceğim, bu oyun güzel çünkü beğendim. Oyuna devam edeceğim. Şöyle şunu üstte koyamıyor muyuz ya şu? Yok. Tüm boş kartonları, kutuları anında kaldır. Şimdi bu çöp kutusu var ya, içinde atamıyor muyuz? Allah Allah, dur. Lisans almamı istiyor benden, hemen alayım. Lisans aldım. Ürünlere geldim. Hangisini alacağım? Sıra sıra hepsini alalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Satın al. Aldın mı? Toplam yüz yirmi altı lira. O zaman çıkar. Su mu gitti? Hepsini bir silelim. Neler alalım? Bir adet şundan alalım. Bir adet su. Bir adet çay pahalı şu an. Çay almayacağım. Çaya param yetmiyor. Bir tane un alalım. Bir tane de yağ alalım. Mobilyada buzdolabı, ıı, suyu çıkaracağım çünkü şu an şeyim yok. Ama alayım yine de kalsın. Hoş şeyde kalır. Satın aldım. on dolarım kaldı. Şimdi gelecek şimdi.
İnşallah sesim geliyordur arkadaşlar. Ve level iki olmuşuz arkadaşlar. Şunun mouse'u var ya, görüyor musunuz? Onun yanında galiba para birimi gelecek ya da şuraya. Bilmiyorum. <clears throat> Yoksun bu kan. O zaman ben buraları bir hızlandırmayı deneyeceğim. Hızlandır nasıl oluyor bilmiyorum. İki kat hızlandır yapıyorlar. Onu bilmiyorum nasıl yaptım ama siz iki kat hızlandırıp geçirebilirsiniz ya da bir on saniye. Ben deneyeceğim arkadaşlar. Burayı açamıyoruz. Bura ne ki? Work in progress. Arkadaşlar bu bölümün ikincisi geldiğinde şunu yazın. Bakın arkadaşlar. Work in progress'i yazın. Ne oldu lan? Aa, ilk şeyimiz geldi. Teslimat geldi ilk baş. Açalım. Bu şey şeyi. Meyve, meyve. Aman aman kapat kapat kapat. Kapalı ya, fırlat gitsin. Kapatalım. Ha, kapalı zaten. Şöyle çöpe atalım. Oho, ben şuraları bir durdurayım geleyim. Vallahi arkadaşlar bekleyemezdim ben de hemen <clears throat> şu yukarıdaki sağ üstte var ya, hemen göstereyim, bekleyin. Şura var ya arkadaşlar çizdiğim yer. Oradan on şey aldı, nedir bilmiyorum ne aldı bende. Kapat şunu. Tamam. Hemen açalım. Koyalım, dizelim her şeyi. İnce bir anca bir yetmiş dokuz yapabiliriz. Geçti. Tamam. Şöyle çöpe atalım. Diğer kutu, bu kutuda galiba su var. Evet. Şey rafa dizemiyoruz değil mi? Yok. O zaman bunu kapatıp buraya koyacağız. Şöyle koyalım. Şimdi bunu alalım. Bunun içinde ne var? Yağ var. Hemen şuraya dizelim. Hemen bunu da fiyatını yapalım. üç doksan dokuz koyalım. üç doksan dokuz. Ha, yok dört oldu. Tamam. üç doksan dokuz yaptık. <clears throat> Ve marketimizi açtık. Marketin ismi Süper Market. Yeni ürünleri stoklamak için mağazaya yeni bir raf ve buzdolabı yerleştirelim. Ama şey para yok. Nasıl yerleştirelim? Yoksun mu kalbim sen? Evet arkadaşlar, Pazar Simülatör gelecek yine. Üçüncü bölümü gelecek. En son hatırladığınız gibi izleyenler de iki, iki kişi mi ne izlemiş yani? İki, ikisini de ben izlemişimdir kesin. Benim videomu kimse izlemiyor ya. Galiba e, şey fazla izlenmek için short yapmam lazım. Ondan short videoları göndereceğim.
Ee, haberiniz olsun. Artık öyle yapalım. Abonemiz yükselsin bir de. Reklam çıkacak mı? Yok, tamam. Abonemizi yükle-, yükseltelim, bir de like'larımızı, bir de videomuzu izlendirmesi. üç nokta elli sekiz. Hemen devam edelim. Ok. Hoş geldiniz. <coughs> altı elli yedi. Of, susadım ya. Bu videodan sonra bitsin, su içeceğim. E, oğlum bir sürü param var. kırk sekiz yirmi bir. İyi günler. Ok. Bütün şeyleri bitirelim arkadaşlar. Ondan da video bitsin daha. yedi. Aa, fazla verdim. yirmi dört. sıfır değil. üç iki. iki doksan dokuz. Ya bu güzel olmuş. Ihı diyorlar ya, sinirim bozdu ya. kırk üç iki. İnşallah sesim geliyordur arkadaşlar. Cızıntı sesler geliyorsa kusura bakmayın. Şu an e, bayefendiler, bayfan, hanımefendiler e, eşyalarını alsınlar, bekliyoruz. İlk hanımefendi geldi. <clears throat> seksen aa, doksan sekiz yapacağız. Ok. otuz dokuz vereceğiz. otuz dokuz. Lan nasıl kırk üç oldu ya? Ben beşe basmadım. otuz üç. Bitti galiba, evet bitmiş. Bakın bitmiş arkadaşlar. Şuradan yedi T L'sini verelim. Buradan da videoyu bitirelim daha. Çık şuradan. Arkadaşlar bu oyunu sevdiyseniz e, bölümün ikisi gelebilir. Yorumlara yazın sevdik. Yeniden çek. Öyle derseniz çekeceğim yine. Böyle marketi kapatalım. Ve ka-, e, videonun sonuna gelelim. Kanala abone değilseniz abone olup videoları like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın ki bütün videolar size haberdar olsun. Ve zaten her zaman video çekiyorum her gün. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.